Nerede bu ya?
Git çakır şunları. Şirin, Bekir!
Ben bir bakayım baba.
Kızım sen gebe gebe nereye? Tövbe estağfurullah. Evde kimse kalmadı hem.
Şirin? O annemin çantası değil mi? Ne arıyorsun?
Benden bir şey almıştı. Şimdi ben de onu aldım. Çek. Afiyet olsun.
Sayenizde afiyet olamadı Şirin Hanım. Kızım, 2 saattir neredesiniz? Sizi bekliyoruz. Bak sofra kurulmuş. Her şey hazır. Hep beraber oturalım yiyelim dedik. Ahan da dana pişmiş bizi bekliyor. Kızım neydi adı? Ros Ros mu?
Rozbif.
Ha, neyse ne canım işte. Hadi bakalım hadi. Geçin sofraya da oturalım. Hadi.
Neşeniz bol olsun.
Buyurun Bekir Efendi hep beraber olsun.
Yok baba, biz oturmayalım.
O ne demek?
Bizim hiç yiyesimiz yoktur.
Olur mu hiç öyle şey Bekir? Ne demek yemeyeceğim? Yiyeceksiniz ki kuvvetleneceksiniz. Hem ananız sizi bana emanet etti. Hadi oturun hep birlikte yiyelim. Hadi kızım Şirin. Hadi Bekir.
Anam senin umurunda mı Cennet Hanım?
Şirin kızım.
Anam senin yüzünden hapislerde yatsın. Sen de böyle keyif yap. Oldu.
Şirin.
Kızım, siz nasıl konuşuyorsunuz ha? Şirin, Bekir, oğlum ne yapıyorsunuz? He? Ben sizi böyle mi büyüttüm? Size böyle mi öğrettim? Sofraya saygısızlık olur. Hem dedenize, hem sofraya, hem de bana saygısızlık yapıyorsunuz. Yaptığınızı beğeniyorsunuz. Ayıp değil mi? Utanmıyorsunuz.
Kızma baba, Şirin haklıdır. Sizin sofranıza lafımız yok. Afiyet bal şeker olsun size. Ama hiç düşündünüz mü? Siz bu ziyafeti çekerken anam orada ne yiyor, ne içiyor? Unuttuk mu anam baba? Vaz mı geçtik anamdan?
Bak, bak, bak. Benden düşen bana ne diyor? Hele bak.
Ananızı bir tek siz düşünüyorsunuz ha. Biz değil, değil mi? Aferin Bekir. Aferin. Helal olsun sana. Bunları da duyacaksın ha.
Ne olursa olsun bu evde sofraya saygısızlık yapılmaz. Herkes eşek gibi gelecek, bu sofraya oturacak.
Oğlum, ananız hem benim gelinim hem de rahmetli abimin bana bir emanetidir. Herkes vazgeçse ben vazgeçmem. Lakin bir de gerçek vardır ki şu andaki gücümüz onu bulunduğu yerden çekip çıkarmaya kafi değildir. Öyle değil mi? O zaman sabredeceğiz. Zamanı gelince hep beraber yine eskisi gibi aynı sofra etrafında yemek yiyeceğimiz güne kadar sabredeceğiz.
Güzel söylüyorsun dedem. İşte biz de o zaman gelene kadar yemek yemeyeceğiz. Size afiyet olsun. Yürü bacım.
Afiyet olsun.
İçeride olanların seninle hiçbir alakası yok.
Ben sizin düzeninizi bozmuyorum değil mi Sıraç?
Saçmalama Pelin. Bizim evin kavgası gürültüsü eksik olmaz.
Şikayet ettiğimi düşünme lütfen. Sadece... Ya görüyorsun işte her şeyi elime yüzüme bulaştırıyorum.
Bak bakayım bana.
Her şey çok güzel olacak. Yeniden. Sadece zamanı bırak, tamam? Yanında ben varım, unutma.
Şu an emin olduğum tek şey var Sıraç. O da senin yanında olduğum zaman hissettiğim mutluluk.
Ben de çok mutluyum yanımda olduğun için. Gel buraya.
Yanlış anlamadım değil mi? Patronun kızını kaçırmamı istiyorsun. Üstelik onun bundan haberi var. Peki Yusuf Bey'in bundan haberi var mı? Hayır, ondan habersiz yanlış bir şey yapmış olmayalım.
Kendisini böyle ufak şeylerle meşgul etmeyelim ha? Senin gibi yetenekli bir adamın çabucak halledebileceği bir şey bu. Hem bu bizim mahalledeki işlerimizi de rahatlatmış olacak. Yusuf Bey'in hoşuna gideceğine eminim.
Nasıl olacak o iş?
Sen sevdiği kızı kaçırıp mahalledeki esas oğlanın elini kolunu bağlayacaksın. Sonra dilediğin gibi mahallede at koşturabilirsin. Hem kahveyi de aldın sayılır. Mahalle senin artık.
Vay. Esas olan esas kızın peşinde. Mahalleyle de hiç ilgilenemeyecek yani. Eyvallah. Esaslı plan. Saygı duyarım.
Doktor. Hayırdır, ne bu hal?
Doktor asmışsın suratını. Akşam bir şey mi oldu?
Abi, neyin var söylesene Allah aşkına.
Nazım kahveyi satmış.
Ne?
Ne? Kime?
İdris itine.
Abi ben anlamıyorum ki nasıl iştir bu. Daha düne kadar kahveyi kimseye satmam demiyor muydu Nazım abi?
Affedersiniz. Size birini soracaktım. Daha önce bu mahallede oturmuş. Adı Şebnem. Şebnem Güler. Tanır mısınız?
Tanımıyoruz evladım, yok öyle birisini. Sen tanıyor musun?
Hayır, tanımıyorum.
Peki fotoğrafını göstersem size?
Hiç görmedim. Gördün mü sen?
Görmedim.
Peki teşekkür ederim size, iyi günler.
Gel evladım, otur şöyle. İyi misin? Biraz su vereyim mi? Havalar da çok sıcak. Tansiyonun düştü herhalde.
Sağ ol amca. Daha iyiyim.
Anlat bakalım evlat, senin gibi bir adamın buralarda ne işi var?
Efendim Aysun.
Giray Bey, rahatsız etmiyorum ya, önemli bir konu vardı. Semra Hanım'ın avukatını buldum.
Evet. Kimmiş?
Deniz Bey.
Hangi Deniz? Bizim Deniz mi?
Evet efendim.
Tamam Aysun, teşekkür ederim. Amcacığım tekrar çok sağ ol. Hayırlı işler olsun.
Hayırlı günler evladım. İyi günler.
Maşallah maşallah. Sen bunların hepsini okudun değil mi oğlum?
Okuyorum işte.
Allah zihin açıklığı versin. Bak oğlum, sana bir şey diyeceğim. Allah senden razı olsun. Ne müşkülümüz varsa, ne derdimiz varsa hep koştun geldin yanımızda bittin. Sağ olasın. Ama ben sana olan borcumu ödeyemedim. Bir türlü belimizi doğrultamadık ki. Doğrultsaydık yapardık ama... Ama bak sana İsmail Bakırcı sözü. Hayır, yemin billah ediyorum. Bu parayı sana ödeyeceğim. Zaten ben unutsam Allah'ın sopası unutturmaz ha. O yüzden sağ olasın oğlum. Ne muradın varsa versin.
Ben para yüzünden yapmıyorum ki bunu. Ben kazanacağım kadar kazanıyorum zaten. Sen hiç merak etme. Hem seninkiler dostluk hesabından silindi gitti.
Yok, olmaz öyle şey. Zeliha dedi, o bilir. Mahkeme masrafları çoktur.
Ya merak etme sen, ben hallettim işte.
Sağ ol, sağ ol da bütün yükümüzü senin sırtına verdik.
Bak İsmail amca, ben sana bir şey söyleyeceğim ama kızmayacaksın, tamam mı?
He.
Bak hayatta, Zeliha da işte tam da bu yüzden bu kadar uğraşıyorlar. Sizi rahat ettirmek için. Onlar analarını oradan çıkarmak istiyorlar. Artık onlara o kadar kızma.
Yok oğlum, benim kızdığım başka bir şey. Ağrıma gidiyor. Ben bir babayım. Ben her müşküllerine koşarım. Ben sağken, ayaktayken, çalışamazken ağrıma gidiyor. Onların gidip de başka başka el alemin yerlerinden para dilenmesi. Ben çocuklarımın hepsini ayrı ayrı düşünüyorum. Bir çalışayım, işime gücüme sahip çıkayım. Ben hepsine bakarım. O ev neyimize yetmiyor. Benim çocuklarım altın gibidir. Benim derdim onlarla değil. Sadece bu parasızlık ağrıma gidiyor. Şimdi hele hele ben sana başka bir şey soracağım o.
Sor.
Benim kızlar analarını özlemiştir. Kudret'i görebilirler mi? Var mı bir hal çaresi?
Var var, görürler. Yani Kudret ablanın suçunun niteliği gereği görmelerinde bir sıkıntı çıkmayacaktır. Merak etme, görürler. Bu arada Kudret ablayı da oradan bir an önce çıkartacağım. Onu da hiç merak etme, tamam mı?
Hele gel seni bir öpeyim. Aslan oğlum benim be. Ya senin bu yaptıklarının altından nasıl kalkacağız? Vallahi de billahi de bilmiyorum.
Ya lafım olur İsmail amca. Artık beni de aileden biri olarak gör.
Sağ ol oğlum.
Rica ederim.
Allah ne muradın varsa versin. Allah tuttuğunu altın etsin. Hadi bakalım. Ben kalkıyorum. Sen kalkma, kalkma, kalkma. Yok kalkma.
Yok.
Olsun, olsun, kalkma. Bak aha bu kadar dersim var. İşin gücün var. Hadi bakalım. Allah zihin açıklığı versin oğlum benim.
Eyvallah, sağ olasın.
Hadi.
Hadi güle güle.
Hadi sağ olasın.
Kudret Bakırcı, avukat görüşecek. Çabuk ol.
Ya Rabbi hayırdır inşallah. Hayırdır inşallah.
Açmıyor. Nazım Baba böyle bir şey yapmaz.
Siraç, ben de inanmak istemiyorum ama yapmış işte.
Benim bildiğim Nazım Baba görüşmeden danışmadan böyle bir şey yapmaz Kürşat.
Kürşat haklı. Nazım Usta mızrağı indirdi. Boynumuz büküldü.
Arkadaşlar, yaptıysa da bir nedeni vardır. Çıkar kokusu yakında. Bekleyelim.
Baba, neden kahvede değilsin sen bu saatte?
Gel kızım otur da sana anlatacaklarım var. Feda kim o? Ben bir karar verdim kızım. Artık buralardan gidelim diyorum.
Bu nereden çıktı şimdi durup dururken?
Annenin memleketine, Atina'ya gidelim. Ya da sen nereye istersen başka bir yere de gidebiliriz.
Baba nasıl gidelim? Benim okulum var, senin kahven var. Dostlarımız, sevdiklerimiz, herkes burada. Hem niye gidiyormuşuz ki?
Gidelim kızım. Annen öldü, Aleko gitti. Artık bizim buralarla bir bağımız kalmadı kızım.
Nasıl hiçbir bağımız kalmadı? Bütün dostlarımız, sevdiklerimiz burada baba. Sen demez miydin insanın memleketi sevdiklerinin yanıdır diye? Bizim de memleketimiz burası. Nereden çıktı şimdi gitmek filan?
Ben sadece seni korumak istiyorum kızım. Buralar artık eskisi kadar güvenli yerler değil.
Baba, bak fark ediyorum birkaç gündür seni tedirgin eden bir şey var. Hadi çıkar ağzındaki baklayı. Neler oluyor anlat bana.
Kahveyi sattım.
Ne? Neden?
Senin için kızım. Senin için.
Böyle beklemekle de olmayacak. Gidip bulacağım Nazım babayı.
Ne istiyorsun lan it?
Böyle nezih bir mekanda böyle kaba konuşmalar yakışıyor mu Kürşatçığım? Sonra müşterileri kaçırırsanız İdris abime nasıl hesap verirsiniz? Değil mi doktor?
Derdin ne?
Bir derdimiz yok. İdris abimizin mekanını görmeye geldik. Değil mi Tuğrul?
Size de selamı var. En kısa sürede gelecekmiş mekanına.
Bu arada gönlü el vermedi sizin işsiz kalmanıza. İsterseniz burada çalışmaya devam edebilirsiniz. Tabii İdris abimin sözünden çıkmamak kaydıyla. Patronlarına çay vermeyecek misin?
Bak koçum. Git o İdris denen ite söyle. Mekan burada, kasa burada. Aha varsa gelir buradan bir tane tavla pulu alır. Anladın? Bundan sonra mekan Siraç Bakırcı'nın. Bir derdi varsa gelip benimle halletsin.
Yanlış yapıyorsunuz.
Yanlışı siz yapıyorsunuz. Biz de eşlik ediyoruz.
Şimdi git. Dediklerimi teker teker o ite anlat. Defolun.
Hadi. Ha bu arada gene bekleriz koçum. Sahibinize bizden selamlar. Söyleyin tasmanızı sıkı tutsun.
Cennet Ana, müsaaden olursa hayatı görecektim.
İyi. İşte bahçede bir köşede oturun konuşun gözümün önünde. Pencereden bakacağım ha.
Hadi biz şurada oturuyoruz. Tamam.
Tamam. Çok oyalanmayın.
Nasılsın?
İyiyim.
Ben de iyiyim. Geç. Büyüyor.
Büyüyor.
Adını ne koyacaksın?
Bilmem. Hiç düşünmedim ki.
Sen ne istersen öyle olsun. Bak ne diyorum. Buralarda bir ev tutalım. Böyle annenlere de yakın olur. E ben de çalışıyorum nasıl olsa. Geçinir gideriz. Ne oldu? Yine niye astın suratını?
Kudret Hanım merhaba. Ben Hikmet Topal. Restoran sahibinin avukatıyım. Size müvekkilimin harika bir teklifi var. Bunu görüşmek üzere buradayım.
Ben çok ölümler gördüm kızım. Çok arkadaşlarımı kaybettim. Annen gitti, Aleko gitti. Bizi bırakıp gitti hepsi. Senden başka kimsem kalmadı kızım.
Seni de kaybetmek istemiyorum. Yaşlandım artık kızım ben. Onun için ne bu kahvenin ne bu mahallenin benim için bir önemi kalmadı.
Babacığım nasıl böyle söylersin? Bu ev, sokaklar, bu mahalle, kahve... Hepsi annemin ve dedemin hatıralarıyla dolu. Onlar bizim hayatımızın bir parçası. Bunları sen bana öğrettin, unuttun mu? Nasıl onları bırakıp gideriz?
Kızım,
Baba, biz buraya aitiz. Bizi buradan koparma.
aynı annen gibisin kızım. Sakın değişme, tamam mı?
Bana anlatmadığın başka şeyler var mı?
Bu buraya gelen bir arkadaşım vardı ya, İdris. O benim arkadaşım falan değil kızım. Düşmanım.
Görür görmez anlamıştım zaten öyle birinin senin arkadaşın olamayacağını.
Kahveyi ona sattım.
Ya neden?
Mecburdum.
Ne demek mecburdum?
Beni seninle tehdit ettiler kızım. Sen benim için her şeyden kıymetlisin yavrum.
Babacığım, şimdi anlıyorum seni. Ama her şeyi böyle feda etmeye değer mi? Bak baba, yaptığını gerçekten anlıyorum. Beni korumaya çalışıyorsun. Ama bunu kendi hayatından taviz vererek yapma. Eski Nazım olsa kalırdı, savaşırdı. Sen de kalmalısın, savaşmalısın. Tamam mı?
Seni seviyorum kızım.
Ben de seni çok seviyorum.
Teklifimiz gayet açık. Biz şikayetimizden vazgeçeceğiz. Siz de müvekkilimin itibarına sürülen lekeyi temizleyeceksiniz.
Nasıl olacak o?
Bakın, müvekkilim dürüst bir esnaf. Bu dedikodular onun kimliğini zedeliyor. Oradaki tek görgü tanığı, suçsuz olduğunu gören tek kişi sizsiniz. Diğer kadının onu tahrik ettiğini ama müvekkilimin nefsine hakim olup onu durdurmaya çalıştığını sadece siz gördünüz.
Yanlış anlayıp bir hata yaptınız ve şimdi çok pişmansınız. Mahkemede masum bir adamın adının lekelenmesine gönlünüzün razı olmadığını anlatacaksınız. Biz de şikayetimizden vazgeçtiğimiz için aynı gün serbest bırakılıp yuvanıza döneceksiniz. Kudret Hanım, beni anladınız mı?
Sen adamı bıçakladın kuman için. Kuman nerede? Kocanın koynunda. Ne yapıyorlar şimdi?
Teklifimizi bence düşünün. Sizin için de en iyisi bu.
Adamı bıçakladın da ne oldu? Sen burada dört duvar arasında, kocanla kuman zevki sefada dışarıda.